Ahmet Hakan. Gündelik politika çok fena bir şey. İYİ Parti C H P'den ayrı bir yol tutturdu ya. Bunu alkışlarla karşılayanlar Yeniden Refah'ın AK Parti'den ayrı bir yol tutturması karşısında ihanet diyorlar, bozuluyorlar. Yeniden Refah AK Parti'den ayrı yol tutturma kararı aldı ya. Bunu sevinçle karşılayanlar DEM'in İstanbul'da aday çıkarması karşısında iktidarla anlaştılar, bizi sattılar diyorlar. İktidar yanları açısından durum şu: İYİ Parti C H P'den ayrı bir yol tutunca alkış kıyamet. Yeniden Refah AK Parti'den ayrı bir yol tutunca tukaka. C H P yanlıları açısındansa durum şu: Yeniden Refah iktidardan ayrı bir yol tutunca hurra sesleri. İYİ Parti C H P'den ayrı bir yol tutunca sağcılara güven olmaz lafları. Gündelik politika denilen olgu gerçekten çok fena bir şey abiler. We Are The World belgeselinden çıkardığım sonuçlar. Michael Jackson çok büyük bir sanatçıymış. seksenlerin kıyafetleri çok fenaymış. Dönemin starlarının egosu o kadar da büyük değilmiş. Afrika'nın açlarıyla ilgileniyorum sanat. Teknolojinin gelişmiş olmasının faydaları büyükmüş. bin dokuz yüz seksen beş senesi çok güzel bir seneymiş. İzmir, Konya üzerinden seçmen aşağılaması. Seçmeni ikna edemeyenlerin sığındıkları son limandır seçmen aşağılaması. En kibar cümleleri şunlardır bu aşağılamanın. Bunlardan bir şey olmaz. Bunları ikna etmek mümkün değil. Bunlar hizmete layık değil. Ben onu bunu bilmem. Seçmen ikna olmuyorsa kabahat seçmende değil. Onu ikna edemeyen siyasetçidedir. İzmir için de bu böyledir. Konya için de bu böyledir. C H P'nin yalnızlığı için tanım denemeleri. Kendim ettim kendim buldum yalnızlığı. Değerli olup olmadığı belirsiz bir yalnızlık. Kemal Bey sonrasının yol açtığı bir yalnızlık. Ablasız kaldım yalnızlığı. Uyuşturucu kartelleri dizilerinden çıkardığım sonuçlar. Çok kolay büyük para kazanılıyor. Çok kolay büyük para kaybediliyor. Güney Amerika'da cinayet işlemek, tavuk kes kartellerin A B D'de ilk açıldıkları şehir Miami. Baronlar parayı vurunca hemen kale gibi havuzlu bir ev alıyorlar kendilerine. Medellin belalı olduğu kadar cazibeli bir şehir. Her sadık adamın bir gün ihanet etmesi kaçınılmazdır. Karteller F B I'yi genellikle parmaklarında oynatıyorlar. Ne kadar gaddar olunursa o kadar büyük baron olunur. Meksika'yı ortadan kaldırırsan kartel dizisi çekemezsin. Nasıl pırasa düşkünü oldum? üç beş yıl öncesine kadar bana hiç sevmediğin üç yemek hangisi diye sorulduğunda hemen sıralardım. Bir bamya, iki pırasa, üç lahana. Lahanaya karşı eskisi kadar mesafeli değilim. Bamya'ya karşı hislerim hiç değişmedi. Ama pırasaya gelince işte orada durun. Bizim evin süper yardımcısı Hayriye Hanım öyle şahane pırasa yapıyor ki pırasadan nefret eden biri bile pırasaya lahmacun muamelesi yapabiliyor. Bakınız bendeniz.
Son durum. Artık pırasa en sevdiğim yemekler listesinin ilk üçünde. Unutmadığım seçim şarkıları. Orhan Baba'nın Murat Kurum için yaptığı seçim şarkısını beğendim. Görkemli bir girişi var şarkının. Ritim ve sözler Orhan Gencebay'ın stilini tam olarak yansıtıyor. Güzel, şık bir şarkı olmuş. Kılçıksız, coşturur meydanları. Seçim şarkısı dendiğinde seçimler tarihinden benim aklıma hep şu üç şarkı gelir. bir. Sözlerini Ecevit'in kaleme aldığı D S P'nin Ak Güvercin Geliyor şarkısı. Melodisinin hastası olmuştum. iki. Refah Partisi'nin en gariban günlerinde bir güneş gibi doğmuştu bu şarkı. Refah'ın vakti geldi. üç. Erdoğan'ın İstanbul adaylığının unutulmayan şarkısı. Erkin Koray'ın Fesupa'nın Allah'ından uyarlanan seçim şarkısı. İlgimi pek çekmeyen şeyler. Erdal Beşikçioğlu ile ilgili olumlu ya da olumsuz haberler. Gaye Erkan'ın kimi görevden aldığı meselesi. Ali Koç'un başkanlığı bırakıp bırakmayacağı konusu. Meteorolojiden kar yağışı uyarısı türü başlıklar. Şeriat ve laiklik üzerinden yapılan tartışmalar.